Sevgili izleyenler, Konya Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Bugün çok özel bir gündemle ve çok özel bir konukla karşınızda olmaya gayret göstereceğiz. Hepimize küçük yaştan itibaren öğretilen ya da öğrendiğimiz bir teori var. Evrim teorisi. Evrim teorisinin çöküşünü ispatla başladığı yolculuğuna yediden yetmişe hepimizin beğeniyle, ilgiyle takip ettiğimiz yayınlarla, kitaplarla, belgesellerle devam eden bir yazar bugünkü konuğumuz. Sözü çok fazla uzatmaya gerek yok. Biz onu Harun Yahya ismiyle tanışıyor, tanıyoruz. Kendisi Adnan Oktar Bey bugün Konya Televizyonu'nda misafirimiz. Efendim programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Allah razı olsun, sağ olun hocam.
Maşallah.
Hocam, Adnan Oktar'ı kitaplarından çok yakından tanıyoruz. Ama bir de ben kendi ağzınızdan Adnan Oktar'ı dinlemek isterim. Adnan Oktar kimdir sizin gözünüzde? Bu şekilde programımıza başlıyorum, başlayalım istiyorum ben. Buyurun hocam.
Ee, bin dokuz yüz elli altı yılında Ankara'da doğdum. iki Şubat'ta. İlk orta ve lise öğrenimini Ankara'da yaptım. Ee, İstanbul Güzel Sanatlar Akademisi'ni kazandım sonra. Ee, İç Mimari bölümünü. Ee, İstanbul'a geldim. Ee, orada iki üç yıl okuduktan sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne geçtim. Orada bir süre yine devam ettim. Sonra malum bu kitap çalışmaları, sonra da C D'ler, diğer çalışmalar, konferanslar derken bugünlere geldik.
Evet. Üniversite yıllarınızda galiba başladı değil mi bu çalışmalar?
Evet, evet.
Ee, ben tabii konuşacağımız çok mesele var.
Tabii.
Yani ben sizin şahsınızla e, başlamak istedim. Daha sonra ülkemiz ve dünya ile ilgili de sorularım olacak. E, ama özel bir soru daha ben e, sormak istiyorum.
Buyurun.
E, Adnan Oktar bir gününü nasıl geçirir mesela? Ne yapar? Sabah kalktıktan sonra öğleyin, akşama doğru.
Evet. Genelde sabit bir yönüm olmuyor. Ee, çok hareketli ve canlı bir e, hayatım oluyor. Ee, sürpriz misafirlerimiz oluyor, sürpriz olaylar oluyor, sürpriz çalışmalar oluyor. Ama genelinde e, sabahlar erken kalkıyorum. Spor yapıyorum. E, kedilerimle, işte tavşanlarımla var. <laughs> Onlarla biraz bahçede, onlarla ilgileniyorum. Ağaçlar var evde, bahçede. E, onların bakımına ilgileniyorum. Çiçekler var, onların bakımına ilgileniyorum. Genellikle e, tabiatı severim. Yani ağaçları, bitkileri, çiçekleri, yani güzel olan her şeyi severim. E, bunlarla ilgilenmek, tabii bunlar Allah'ın tecellileri olduğu için insanın içini coşturuyor. Mesela yeni açmış bir çiçek benim Ruhumda heyecan meydana getirir Allah'ın tecellisi olduğu için.
Evet.
Mesela bir kedinin yüzündeki o tatlı ifade benim içimi açar Allah'ın tecellisi olduğu için. Mesela bir köpek yavrusunun masumluğu benim içimi açar Allah'ın tecellisi olduğu için. Ee, böyle güzelliklerden hoşlanırım, sohbetten hoşlanırım, arkadaşlarımla toplanırım. Kitap çalışmaları çok hoşuma gidiyor. Onlardan e, çok haz alıyorum çünkü her kitap en az milyonlarca insana hitap etmem demektir.
Evet.
Ee, bir de ücretsiz dağıtıldığı için o da benim heyecanımı artırıyor. Mesela çok şükür elhamdülillah sırf bu sene kırk milyon kitap internetten ücretsiz indirildi. kırk milyon kitap tabii çok yüksek bir miktar maşallah.
kırk milyon kitap.
Kolay indirilmesi, kolay hale de getirdik. Bol bol indiriyor mümin kardeşlerimiz. Allah hepsinden razı olsun.
İnşallah hocam.
Maşallah.